Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan videosuyla sizlerleyiz. Sevilen oyuncular, herkesin sevdiği, beğendiği, büyük bir ilgiyle izlediği Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu Emanet dizisinde iki sezondur devam ediyordu. Canlandırdıkları Seher ve Yaman karakteriyle seyirci karşısına çıkan ünlü oyuncu ve müzisyen Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu, Karamel Yapım'ın üstlendiği Yemin dizisinde canlandırdıkları karakterle seyirci karşısına çıkmıştı. Şimdilerde ise Kızılcık Şerbeti adlı dizide Doğa karakterini canlandıracak olan Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem görüntüler geldi. Bu muhteşem görüntüleri bizler de sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Değerli izleyiciler, eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.